Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, Almanya'dan bir haberimizle devam ediyoruz. Minijob'da yeni bir düzenleme yapıldı. Almanya'da birçok insanın ek gelir kaynağı olan Minijob'da kesinti derdi yaşamamak için belli yükümlülükleri yerine getirmek gerekiyor. Almanya'da minijoblar sınırlı süreli istihdam olarak adlandırılıyor. Bu tür işler için ücret üzerinden vergi ve kesinti yapılmıyor. Yıl içerisinde çalışanın sosyal güvenlik primine tabi olmaması için üçten fazla ödeme yapılmıyor. Peki minijob'da aylık kaç saat çalışma izni bulunuyor? Hemen söyleyelim. Alman Sendikalar Birliği'ne göre beş yüz yirmi euroluk bir işte haftalık çalışma saatleri sınırlandırması bulunmamakta. Bununla birlikte beş yüz yirmi euro için temel alınan saatlik asgari ücret on iki euro. Bu da minijob çalışanlarının aylık maksimum kırk üç saat çalışmasına izin verildiği anlamına geliyor. Asgari ücretin üzerinde kazananların daha az çalışma hakkı bulunuyor. Öte yandan işverenlerin mini jobber olarak istihdam ettikleri çalışanların günlük çalışma saatlerinin başlangıcını ve sonunu belgelemesi zorunlu. Kayıtlar çalışma gününden itibaren en geç yedi gün içinde hazır olmalı ve iki yıl boyunca da saklanması gerekiyor. Önemli bir konu bu. Kayıtları da saklamanızı tavsiye ediyoruz. Merak ettikleriniz varsa videonun yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz.